Değerli takipçilerim, hepinize tekrardan merhabalar. Bugünkü videomuzda Geberit marka gömme rezervuarının kumanda paneli nasıl sökülür bunu size göstereceğim. Özellikle bu modelde yani görmüş olduğunuz gibi dışarıda herhangi bir şey yok. Şöyle yukarıda diğer modellerdeki gibi yukarı ve yana doğru açılmıyor bu. Bunda şöyle bir sistem var. Şöyle gelelim abi, yaklaştıralım. Bakın şurada bir düğme var altta. Alttaki şu düğmeden basıyorsunuz. Bu düğmeden bastıktan sonra şuraları açılıyor, şu basma yerleri. Buralarda iki tane vida var kapağı tutan. Bu iki vidayı söküp o şekilde kapağı almanız gerekiyor. Bazı müşterilerimiz yani nasıl söküldüğünü bilmediği için şuralara bıçakla açmaya çalışıyorlar veya tornavidayla açmaya çalışıyorlar. Bu basma butonu zarar görüyor. Geberit markalarda yedek parçalar zaten çok pahalı. Bu videoyu da yani bilginiz olsun diye çektim. Sizlere daha çok videoların ulaşabilmesi için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.